Aç şunu Yiğit, aç ya, aç ya.
İhtimalleri azalttık savcım. Şu iki yer üzerinde çalışıyoruz. Gidecek fazla bir yeri yok. Az kaldı.
Vaktimiz yok Kenan. Bir an önce bulman lazım bak ona göre.
Tamam savcım. Fare deliğine de girse bulacağız onu.
Buyur abi.
Ne yaptın? Nedir durum?
Beklemedeyim abi.
İyi, güzel. Dikkat et, kuşu kaçırma. Gözünü dört aç.
Sen hiç meraklanma. Uçan da kaçan da kurtulamaz bizden. Tamamdır.
Gel anneciğim. Aa. Vahap, senin ne işin var burada?
Sizi iş yerine ben bırakacağım. Emir Bey'in talimatı.
Sağ ol. Ama ben koruma falan istemiyorum. Emir'e de söyledim. Hadi sen Emir'in yanına dön.
Kübra Hanım, bu aralar sular biraz bulanık. Tedbirsiz davranmayalım. Hem sizin hem de bebeğin güvenliği için.
Tamam.
Neriman ablacığım. Hadi iki lokma bir şey.
Sibel moralsizken, hastayken ben de ona böyle tepsi tepsi yemek taşırdım. Yemezdi.
İnadı sana çekmiş evet.
Derya, sen de perişan oldun be kızım. Hadi git artık pastaneye. Ha? İşinin gücünün başında dur.
Yemişim işi gücü. Seni yalnız bırakır mıyım hiç?
Beni avutmak için boşuna uğraşma Derya. Beni artık kimse teselli edemez. Evladım öldü. Hem yetim hem öksüz kaldım artık ben.
Deme öyle. Biz varız. Ben de senin kızınım. Eğer kabul edersen. Eder misin?
Sibel seni ne kadar çok severdi. Hem kızardı hem severdi. Sen onun dostuydun. Deryasıydın.
Hüsam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.